Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi kent genelinde sürdürdüğü altyapı ve yol iyileştirme çalışmaları kapsamında Afşin ilçesinde yer alan Sefer Hoca Caddesi ile Çakırhoca Caddesi'nde sıcak asfalt serim faaliyetlerini tamamladı. Yerleşim yerlerinin ulaşım standartlarını artırarak vatandaşlara da konforlu seyahat imkanı sunmak için yol yatırımlarını kesintisiz sürdüren Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi'nin çalışma gerçekleştirdiği adreslerden biri de Afşin ilçesi merkezde bulunan Şehit Fırat Yılmaz Çakıroğlu Caddesi oldu. Sıcak asfaltla ulaşımı iyileştirilecek cadde için zemin hazırlıkları yoğun bir şekilde sürüyor.
Burası atıl durumdaydı. Sağ olsun Fırat Başkan'a sözünü tuttu ve buraya iki kat asfalt attı. Kaldırımımız yoktu, kaldırım yaptı. Teşekkür ediyoruz başkanımıza.
Önceden kaldırım yoktu. O yüzden okula giderken zorlanıyorduk. Şimdi kaldırımlar yapıldı. Daha kolay gideceğiz. Başkanımıza teşekkür ederim.